Şimdi Chelsea Crystal Palace maçımın özetini göstereceğim. Bakalım maç kaç kaç bitmiş. Vallahi ben de bilmiyorum. Ama inşallah yenmiştir. Amin inşallah. Yine like'ları patlatmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, maça geçiyoruz. Chelsea Crystal Palace maçım başlıyor şimdi. Ana ekran eh, açıldı. Açılsın. Açılsın. Açıl. Çabuk. Gir. Hemen Chelsea'den böyle bir şimdi Sterling kapacak, Ronaldo yapacak, Ronaldo Roşata vuracak, Roşata vuracak, kafayı vuracak, yine orta, Roşata gol. İkinci golde Mbappe bir gol atıyormuş. Sonra bir kim vardı lan Mbappe'nin? Hmm, diğer forvet. Ha, diğer. Ha, biz Crystal Palace'ı yeneriz. Crystal Palace. Crystal Palace kim ya? Burada karşısında koskoca Crystal Palace da kim ya? Karşısında koskoca Chelsea, yani Chelsea duruyor. Chelsea duruyor. Chelsea, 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 Chelsea. Abo. Oh, helal olsun bana. Bu açılmıyor ki ben konuşuyorum. Lütfen like'lara abonum böyle. Kolay basmayın, abanın böyle, abanarak. Böyle tak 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 tak, acımayın. Acımayın o biçim. O biçim ha. Var ya böyle bir şey. Bu ne ya? Siyah ekran geldi. Heh. Evet. Hadi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. O S M Stüdyo'na hoş geldiniz. Chelsea ve Crystal Palace arasında oynanan bu zorlu müsabaka müsabaka başladı. Hazırız. Pardon. İşte tam bu işte tam bir futbol akşamı bir ma maçı başlattık. Ve maç başladı, evet, gördüğünüz üzere. Cristiano Ronaldo'dan bir fırsat kaçtı ya şöyle. Merino topu önünden buldu ve şut yapıştırdı. Merino. Hay Merino. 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 Ya Merino ya. Kaleci çok iyi çıktı. Harika kurtardı bilmem ne falan. Goretzka herkes tarafından ıslıklanan mükemmel bir orta yaptı. Bir saniye, Benzema roşataya kalkıyor. Haydi Benzema. Haydi Benzema. Benzema ya. Ne yaptın Benzema? Güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor.
Şut şansı Eduardo. Yazıyı okuyorum. Fazla seyirci çıkaramam. Haydi Crystal Palace'da atacağım. Evet, kırmızı sarı değil hocam. Vara gidin, kırmızı kart olduğuna bakabilirsiniz. Çok iyi bak. Cristiano Ronaldo kafaya topa dokunuyor. Cristiano Ronaldo haydi. Ya Ronaldo sen de gelmişsin otuz sekiz yaşına, hala futbol mu oynuyorsun ya? Goretzka Goretzka ortayı biraz uzağa gönder ama Mbappe kafayı vuracak. Mbappe. Mbappe. Oğlum ben niye bunları atamıyorum ya? Mbappe için şanssız bir an. Hızlı hücum. Mbappe uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek. Mbappe. Mbappe. P P. Mbappe. Ne yaptın ya? Mbappe free kick. Mbappe topun başında. Haydi Mbappe. Mbappe ya. Valla hiç atamıyoruz ha. Bu ne? Atacaksınız. Öyle bir şey mi var ya? Koskoca Cristiano Crystal Palace'ı yenemiyoruz ya. Böyle bir şey mi var? Nefes kesen bir maç oluyor. Ekran başında izleyiciler de aynı keyfi aldıklarını tahmin ediyorum. Kroos ve Cristiano Ronaldo güzel bir ikili oynadı. Cristiano Ronaldo şut, şut için açıyı buldu. Cristiano Ronaldo. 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 Oğlum biz niye böyle şanssız bu maçta? Kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Mbappe kusursuz bir orta açtı. Benzema sadece topu dokunuyor topa. Benzema. Ben. Cem. Abi ne oluyor lan, siz bizi hangi şekilde analiz ettiniz? Mikel kafayı vuracak. Ya ben bu Crystal Palace'a yenilemem. Ya ben yenilemem şimdi ya. Direkten dönmüş bile. Benzema kontrol edemem ve şimdi topun kontrolü bilmem nerede sonra okuyorum. Benzema hadi. Benzema! Benzema attı. Benzema muhteşem bir şut çekiyor. Daha iyisini yapamadı. Van Dijk şık bir çalım ile topu ileri gön ileri yolladı. Van ve kim attı? Van Dijk asisti yaptı. Kroos. Kroos iki sıfır. Ne yapıyorsun? Aman yavaş. Yavaş.
Oyuna giriyor çıkan oyuncu Merino. İyi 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 Merino iyisin ya. Olise rakibinin geçiyor kanattan hücuma kalkıyor. Olise. Olise vurdu ve top dışarıda out. Nasıl spikerlik yapıyorum ama kötü deme. Öyle bir şey deme bana. Mbappe tarafından güzel bir bak Goretzka ceza sahasında kale, köşesini kalesini yokluyor. Bilmem ne orada son yazıyor okumadım. Goretzka neyse yendik ya. Bir saniye çeviremezler. Yendik. Direkleri dövüyor. Direkten dönmüş. Ve iki sıfır. Aldık bu maçı iki sıfır. Cristiano Ronaldo şimdi bu takımı ida, ideal kaptanı başka birisini pozu bandına taktığı hayal edemiyorum. Zaten ya Cristiano Ronaldo taktırmasam şey, kaliteli bir orta saha veya forvetin bu free kick kullanmasını bekler Mbappe doğru seçim mi? Orta saha. Oha! Goretzka ne güne duruyor? Goretzka'yı yapacağım. Evet abi. Goretzka. Abi ben nasıl düşünemedim? Gir hemen taktiklere gir. Hemen hemen hemen. Acilen taktiklere gir abi ya. Goretzka'yı ben niye free kickleri kullanıyorum? Fulham'la yapacağım. Yarın Fulham'la maçım var. dört üç üç dizilişime göre akşam sinirli çıktı ya. Ha sekiz var aslında. Hadi ya. Uğraştırma bizi. Gir şu taktiklere. Pardon. Rollere girecek ya. Ulan. Bir tane çakacağım ha. Rollere gir şöyle. Kaptan Cristiano Ronaldo penaltı Benzema Mbappe. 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 Goretzka tabii ki. Lan bak Goretzka sen de atmasan serbest vuruşun. Sesim gelmiyor ya. Çok ses olunca. Amanin. Evet. Hadi hadi hadi. Aa. Bakalım kulüp ne diyor?
Gülüm. Sen ne diyorsun bu kadar? He? Tabii ki seviniyorum. Tabii ki birinci sıradayız. Hadi oku oku. Sence hedefimiz, hedefimiz ne o? Sence hedefimiz ne? Doğru. Üçüncü, üçüncü takımımız gayet iyi gidiyor. Üçüncü sıraya umulduğundan öte bu bu uğra devam etmek için ne gerekiyorsa yap. Evet. Bugün deplasmanda Fulham ile karşı karşı karşılaşacak, karşılaşacaksın. Dilim dönüyor. Senin taktiksel becerilerin göz, güzel bir şov ortaya koyup Fulham'ı dalga geçmem, dalga geçmen gerek. Kaleyi görünce şut çek, kale görünce şut çek, birçok orta saha oyuncu ve ve az sayıda forvetin olduğu durumunda yapılabilecek en iyi iş beş dört bir veya dört beş bir. Dizilimin taktikleri iyi sonuç verir. Bana ne amin. Bana ne ben sizin şeyinizden taktiğine var ya, bu taktikleri siz de yapabilirsiniz. Ben yapmıyorum ne siz de yapmamazlık yapmayın, yapabilirsiniz. Şu taktiklere gir girelim hemen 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 tık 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 tık. Dikkatli yapalım ki hakem bize böyle Cüneyt Çakır, hileci Cüneyt Çakır gibi kırmızı kart göstermez. Şaka yapıyorum ya tabii. Cüneyt Çakır'a buradan selamlar. Ama Cüneyt Çakır niye bak çok hakemlik yaptı maçlar. Fenerbahçe ve Beşiktaş maçında çok hakemlik yapıyor. Bunu ben de çözemedim. Neyse başka o konuya demeyeceğim ama mük hakemdi ya. Bitmesi çok kötü oldu. <laughs> Neyse hadi videomdan umarım keyif almışsınız. Aşağıdan like patlatın. Patlatın şu like'ı da coşalım be. Patlatın şu like'ı hadi. Bay bay. Hoşça kalın. Eyvallah. Selamünaleyküm.